Formula iki multivitamin kompleksi gibi vitamin takviyelerine bakalım. Formula iki multivitamin kompleksi. bir. İçeriği A, C, D ve E vitaminleri. Bağışıklık sistemini destekler ve cilt sağlığını iyileştirir. B vitaminleri B, B iki, B üç, B altı, B on iki. Enerji üretimini artırır ve sinir sistemi sağlığını destekler. Ve çinko. Kan dolaşımını iyileştirir ve bağışıklığı güçlendirir. Magnezyum ve kalsiyum, kas fonksiyonları ve kemik sağlığı için önemlidir. iki. Faydaları. Günlük temel vitamin ve mineral ihtiyaçlarını karşılar. Enerji seviyelerini artırarak yorgunluk hissini azaltır. Cilt, saç ve tırnak sağlığını iyileştirir. Hormon dengesini destekler ve stres yönetimine katkı sağlar. üç. Kullanımı. Günlük olarak bir ya da iki tablet yemekle birlikte alınması tavsiye edilir. Özellikle dikkat çeken noktalar. Yoğun bir yaşam tarzı olanlar için eksiklikleri gidermede etkili bir üründür. Dengeli bir beslenme programıyla kullanıldığında sonuçları daha belirgin olabilir. Sizin bu multivitaminlerle ilgili